benim kocam. Tam bir hayvan yapmışım. Yanlış seçim. Maç izler hemen uyur. Horlar osurur eşim. Şerefsizdir, o cibiliyetsizdir. Pavoya gider de gelmez evler. Kirayı vermiş ev sahibini getirmiş yatırmış danyal dişini. Kahır sensin bana geliyor cindet. Martılar suç versin o şaşkın dişini. Martılar suç versin o şaşkın versin o şaşkan yüzüne. Uy <laughs> bela, kara bela.